Da çok farkında değiliz. Biz avcı bir toplumdan geldiğimizi düşünürsek, şu anki yaşadığımız ortamda ise bambaşka bir teknolojik hayatın içindeyken şunu unutmayalım, hem zihnimiz, evet, hem zihnimiz hem bedenimiz şu anki teknolojik hayata henüz adapte olamadı.
Ama bundan kaçamayız ki, bu hayatımızın bir parçası bu. Olmamış oluyor.
Ama güzel olan bir şey var ki son 10 yıldır öğrendiğimiz bu yeni sinir hücresi yenilenebilir demek. Siz 85 yaşındayken bile bazı şeyleri değiştirerek hayatınızı tekrar revize edebilirsiniz. Neden, nasıl revize edeceğim ve ne kadar sürede revize edebilirim? Sinir hücresinin kendini tekrar toparlaması 2-3 ay sürüyor.
O kadar hızlı.
Yani siz bir alışkanlığı 2-3 ay düzenli yaptığınızda beyin diyecek ki evet bu insan yola geldi ve ben ona yardım edeyim. Hakikaten bunu alışkanlık haline getirip ondan vazgeçemeyeceğinizi göreceksiniz.
Mesela
Mesela beyin 4 şey ister. Çok fazla bir şey istemiyor. Diyor ki size ya kardeşim düzgün uyuyun. Bakın ben hep şey diyorum, hani bu aralar şu beslenme modaları çıktı, işte şöyle diyetler yapın, şunu yapın.
çoğu yalan olur.
Ben bir kere diyete karşıyım. Nöroloji olarak, beyin olarak diyete karşıyız. Çünkü diyetin getirdiği beyne çok farklı ters tepkiler var.
Problemler var. Evet.
Diyoruz ki biz düzgün uyuyun. Her şeyden en önemlisi bir numaralı uyku.
Tamam. Peki stresle ve önce bu denli elektronik bombardıman nasıl olacak bu iş?
İkincisi diyoruz ki sakinleşin. Ne demek? Stresle baş etmenin de yolları var. Onları da konuşuruz gerekirse ama sakinleşin derken gün boyu zaten çok stresli bir hayatınız var. En azından bir yarım saat ya, çok fazla bir şey istemiyor beyin. 20 dakika bile yetiyor onun için. 20 dakikayı kendiniz için bir şey yapın. En çok ne yapmayı seviyorsun? Ben açık havaya çıkıp, kulaklığımı takıp, sakinleştirici bir müzik dinleyip yürümeyi seviyorum. İşte müthiş bir meditasyon. Namaz kılmayı seviyorum. Müthiş bir meditasyon. Yoga yapmayı seviyorum. Müthiş bir meditasyon. Beyninizi resetlemek zorundasınız. Üçüncüsü, lütfen beyninizi zaman zaman uyarın. Bana şimdi geliyor hasta diyor ki hocam ben beynimi sağlıklı tutmak için her gün bulmaca çözüyorum. Yeter mi? Yetmez. Bu 4 tanesinden birini yapıyorsun sadece. Bulmaca çözmek de hiçbir işe yaramıyor.
Yaramıyor mu?
Beyni hayır yani yetmiyor.
Alzheimer çok iyi geliyor falan ya. Ne
100 taneden bir tanesini yapıyorsun.
Sudoku dışında hiçbirisi işe yaramıyor. Sadece sudoku.
Beynini uyaracaksın. Uyarmak ne demek? İşte farklı yollar denemek. Mesela beyin için yeni bir şey öğrenmek, farklı yollar denemek.
Mesela yeni bir şey öğrenmek uyarmaz mı beyni?
Bak 4 parametreden birini sayıyorum. Onun içindeki de 10 taneden biri bu.
Beyin için en güzel egzersiz. Hani hep egzersiz yap diyoruz. İnsanlar spor salonuna mı gideyim diyorlar bana. Hayır, en güzel egzersiz masa tenisi.
Allah Allah, ne alaka?
Sen beynini genç tutmak istiyorsan arkadaş masa tenisi oynamayı öğren. Masa tenisi ne iş?
40 yıldır falan oynamadım ben.
Ne iş, neler yapıyor neler. Bak o sırada dikkat konsantrasyonunu artırıyor.
Allah Allah.
O sırada karşıdan gelecek tepkinin seni sakinleşeceksin ki ona bir doğru hamle yapabilesin. Bir sürü farklı şeyler yapıyor beyin için. Konuşuruz.
Normal tenis olmaz mı? Masa tenisi şart mıdır?
Masa tenisi şart. Masa tenisi yap diyoruz. Bir de diyoruz ki, <laughs>
Pimpon yani bir tık tık tık.
bir de diyoruz ki lütfen bu beyni oksijenlendir, sula ve doğru besle. Ne demek bu?
Hayda.
Oksijenlendir dediğim açık havada bir yarım saat yürü.
Açık havaya çık.
Çok fazla bir şey istemiyoruz. Yani tutup da 45 dakika koş da işte demiyorum ya. Yani insanlar diyor ki ben o kadar, tamam 20 dakika yapmam bile yeterli. Bunu 20 ile başla.
20 dakika çık bir yürü.
Yavaş yavaş artırırsın zaten yaptıkça, yürüdükçe, oksijeni aldıkça vücudun serotonin dediğin mutluluk hormonunu, endorfin dediğin ağrı kesici ve enerji hormonunu alacak.
Yazın yüz. Hocam şimdi gelin siz de buradan çıkalım. Yürümeye başlayalım. Serotonininiz varsa kaçar.
Kaçmaz. Ha tabii ki.
Abi şimdi burada bak çıkacağız. Suriyeliler ve bilmem neler. Ondan sonra onlara hizmet etmekle görevlendirilmiş seks işçileri, sokaklarda Arapça şarkı çalanlar, bir takım eşkıya kılıklı adamlar falan böyle anlamadığı dilde konuşan bir kalabalık bir grup falan. Yemin ediyorum serotoninin sesi kalmaz. Eve kilitlersiniz kendinizi 6 yıl çıkmazsınız ev.
<laughs> O monosodyum glutamat iş, ben bilmiyorum, ben hakikaten beslenme konusu olunca böyle ben biraz irite oluyorum yani. <laughs> Hakikaten bütün programlar beslenme üzerine
Beslenmiş.
Evet. Çünkü her şey sanki buradan oluyormuş gibi yani.
ve onu mu yiyelim, onu mu yiyelim, bunu mu yiyelim?
Bunu mu yiyor?
Hocam ben hangi tarif? Ya dünya böyle değil gerçekten arkadaşlar, böyle değil. Sağlıklı besleneceksiniz ya. Yani takviye dediğin şey aldığınız sonuçta sentetik bir şeydir. Sağlıklı beslenmek için de biz şunu söylüyoruz ya. Şimdi monosodyum glutamattan bahsediyorum. Monosodyum glutamat sizin gittiğiniz en lüks et restoranlarından biri. O yediğiniz harika lezzetli et. Değil mi? Çok lezzetli. Monosodyum glutamatlı olmadığını nereden biliyorsunuz?
Genellikle dışarıda et yemedim için mi?
Genellikle monosodyum glutamat ve çok lezzetli.
İçine tavuk.
Biz diyoruz ki lütfen evinizde yiyin yemeğinizi.
Ben evde yiyorum.
Çorbayla başlayın yemeğe.
Çorbaya başlıyorum.
Ve kilo ile ilgili sıkıntımız şu bizim. Bakın kilo ne zaman tehlikelidir? Kilolu olmak, sağlıksız olmak anlamına direkt olarak gelmiyor.
Gelmez.
Eğer sizin kilonuz göbek etrafınızda belirgin artmışsa o zaman tehlikelidir. Biz buna metabolik sendrom diyoruz. Ne demek bu?
Aldığınız besinlerdeki, aldığınız besin işte 80 santime 95 santim, işte kadınlarda daha zayıfız falan.
Beyinden yine göbeğe gerek sonunda.
O besinlerde, aldığınız besinlerde kötü olan toksinler, size zarar verecek maddeler genellikle yağda birikmeyi sever. Bizim en büyük sıkıntımız toksin alımıdır. Neden toksin alımı? Çünkü kronik hastalıklarda inflamasyon dediğimiz iltihaplanma ya da oksidasyon dediğimiz paslanmadır aslında büyük rol oynayan.
Evet.
İşte bunlar da bizim yediğimiz yiyeceklerden aldığımız o zararlı maddeler ya da cildimizden giren zararlı maddeler, soluduğumuz zararlı madde, bunlar toksinler. Toksinler daha çok yağda birikmeyi sever. Yağ en çok vücutta yağın olduğu yerde genellikle maalesef beyin. İşte beyine ulaşıp hastalık yapmak isterler. Beyin ise bunları korumak için göbek etrafında bir yağ tabakası yapar, der ki git orada birik, bana zarar verme der.
Orada.
Eğer senin göbek etrafında bir yağ birikimin varsa hakikaten hastalık anlamında dikkat edeceksin. Ama ben çok zayıf olayım, illa kilo vereyim, zayıf olmak bir moda, 90-60-90, işte sosyal medyayı konuştuk sizinle. Herkes o sosyal medyadaki insanlara özendiği zaman gerçekten çok sağlıksız işler yapıyorlar. Aç kalmak demek sağlıklı olmak demek değildir.
Demek değil.
Ben ısrarla söylüyorum arkadaşlar. Bilmem şu kadar ye, şu kadar yeme. Lütfen eğer siz aç kalırsanız beyniniz size şu mesajı veriyor. Ben tehlikedeyim.
Biriktir.
Bana besin lazım. Besini stokla.
Tamam mı?
Niye stokluyor o zaman? Metabolizmayı yavaşlatarak stokluyor.
Yavaşlatıyor.
Ve sen aslında aç kaldığında metabolizman yavaşlıyor. Yani sen günde 3 öğün yiyeceksin, az yiyeceksin, abartmayacaksın. Metabolizman, yani beynini hep sakin tutacaksın. Beyin çok uyanık. En ufak tehlikeyi korumaya alıyor kendine. Hafif hafif verirsen beyin sakin kalır. Yani
Esas ölçü günde 12 ila 16 saat, ideali 16 saat. Bir şey yeme ihtiyacı hissetmiyorsanız doğru besleniyorsunuz. Esas konu o.
ama onu da uykuya denk getirin. İşte mesaj bu.
Heh, aynen öyle.
Yani sen akşam 7'den sonra yeme, uykunu da devreye sokarsan büyüme hormonun ortaya çıkıyor uykuda.
Aynen.
İşte büyüme hormonun seni tamir ediyor, resetliyor bütün vücudunu.
Bu çok önemli kısım işte. Evet.
Onu uykuya denk getir. Ama sabah kalktım ben 9'da yaptım kahvaltımı 1'de olmaz. Kalktıktan 2 saat içinde o kahvaltı yapılacak.
Yönetmen lazım.
Çünkü beyin bunu istemiyor.
Bahsettiğim işte o göbek yağı bilmem ne falan. Şimdi beynin beslenmesi, vücudun beslenmesi aynı şey midir?
Ben nöroloji anlamında bir kere şunu söyleyeyim. Ben hakikaten diyetlere kesinlikle karşıyım. Beyin anlamında. Ama şuna karşı değilim. Siz lütfen Tamam, 16-8 ya da işte ne bileyim 12 saat 13 saat açlık diyorsunuz ya. Bunu akşam 7 ile sabah 9 arasında yaptığınızda gerçekten nöroplasti dediğimiz yeni sinir hücresi oluşumunu da destekliyorsunuz. Büyüme hormonunu ortaya çıkarak vücudunuzu da tamir ediyorsunuz. Ama bunu gündüz lütfen kahvaltınızı atlamayın. Kahvaltınızı atladığınızda beyin için tehlike başlıyor. Şimdi gelelim diyet meselesi.
Yani kahvaltı önemli yani.
Kahvaltı en önemli öğün ve kahvaltı da bol karbonhidratlı, daha sonra protein ve yağlara dönüşerek öğlen ve akşamı idare etmeniz gerekiyor. Yani beynin istediği şey bu. Beyninize iyi bakmıyorsanız vücudunuza da iyi bakmıyorsunuz demektir. Beyin şunu istiyor. Diyor ki beni kronik hastalıklardan koru. Vücudun da kronik hastalıklardan korunmak istiyor. Kronik hastalık yapan şey ne? Bir, dediğim gibi paslanma, oksidasyon. İki, dediğim gibi iltihaplanma, inflamasyon. O zaman sen bunlara karşı beslenirsen, birincisi gerçekten basit karbonhidratlardan uzaklaş. Basit karbonhidratlar senin için zehir. Beyne girdiği anda beyin onları çok istiyor. Diyor ki bana şeker ver diyor. Çünkü bir an önce alacak onu, bir an önce kullanacak, enerji yapacak ama yarım saat sonra pertsin. Yani çocuğuna sen bir poğaça...
Kokain gibi.
Evet, çocuğuna sen bir poğaçayla okula yolladığında daha birinci dersin yarısında çocuk başlar uyumaya, algılama bitmiştir. Ben hep bunu yazıyorum. Çocukların için en güzel kahvaltı menemendir.
Menemen.